Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dış politika konuşacağız bu kez. Ukrayna, Rusya arasında yıllardır süren savaş bir yanda, öte yanda İsrail ile İran arasındaki çatışmalar ve son olarak yine İsrail ile Suriye arasında bu kez Dürziler üzerinden alevlenen yeni bir gerilim hattı derken bu sefer çatışma haberleri binlerce kilometre öteden Güneydoğu Asya'dan geldi. Tayland'la Kamboçya arasındaki sınır dört gündür alev alev. Onlarca ölü, yüz binlerce yerinden edilmiş insan söz konusu. Bu, yalnız şunu vurgulamak gerekiyor, sıradan bir sınır sorunu değil. Her iki ülkede de yıllar önce bulundum ben. O yüzden sorunu derinlemesine biliyorum. Ciddi anlamda bölgesel bir sarsıntı, hatta küresel bir krize evrilebilecek bir olay. Dünyadaki birçok kriz sizin de bildiğiniz gibi eski sömürgecilerin, emperyalist güçlerin kurduğu adaletsiz düzenin mirası. İngiltere, Keşmir'de, Orta Doğu'da, Kıbrıs'ta kaosun temellerini attı. Bu biliyorsunuz klasik bir İngiliz mantığı. Burada yani Tayland'la Kamboçya arasındaki krizin mimarı ise İngiltere değil, Fransa. bin dokuz yüz yedide Fransız sömürge yönetimi Tayland'a ait çok önemli bir tapınağı, Preah Vihear Tapınağı'nı Kamboçya sınırlarına dahil etti. Kamboçya'nın yaptı. Ve bu iki ülke arasında bir asırlık kırılmanın başlangıcı oldu. Böylece Fransa iki millet arasındaki çatışmalarında temelini atmış oldu. Yani bugün yaşananlar sadece bir sınır kavgası değil. Bu emperyalizmin bıraktığı bir çatışma mirası. Ve sakın bu çatışmayı sadece Tayland'la Kamboçya arasında sınırlı sanmayın. Kamboçya, Çin ve Rusya'nın yakın müttefiki. Çin, Kamboçya'daki Rim deniz üssü üzerinden Pasifik'e yani Büyük Okyanus'a çıkış sağlıyor. Daha açık bir ifadeyle Kamboçya, Çin'in dünyaya açılan önemli bir kapısı durumunda. Kamboçya ayrıca Rusya'yla da askeri alanda büyük çapta işbirliği yapıyor ve Ukrayna arası, Rusya arasındaki çatışmalardan sonra bu işbirliği daha da arttı. Tayland ise batı tarafında. Tayland, Amerika Birleşik Devletleri'nin onlarca yıllık yakın müttefiki, hatta İngiltere Avrupa'da, İsrail Orta Doğu'da, neyse Güney Asya'da da Tayland o. Japonya ve Güney Kore ile de aynı tarafta. Washington yönetimi bu krizi Çin'i köşeye sıkıştırmak için bir fırsat olarak görüyor. İşte bu noktada Preah Vihar bir tapınaktan çok daha fazlası artık. Taylandlılar için bir onur, Kamboçyalılar içinse bir egemenlik iddiası. Ve şimdi Asya'da yükselen bu kriz, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki güç mücadelesinin ciddi anlamda yeni bir unsuru olmak üzere. Bu yüzden şu an küçük ölçekte görünen bu sınır çatışmaları önce bölgesel bir savaşa, ardından da küresel bir felakete dönüşebilir. Dileriz bu yaşanmaz ve taraflar ateşkes görüşmelerinde uzlaşmaya varır. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer sizinle daha sık görüşmemizi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.